Arkadaşlar merhaba, ben Çetin Hoca, kanalıma hoş geldiniz. Dostlar son dakika YÖK açıklamayı yaptı. Y K S sınavı yirmi beş yirmi altı Temmuz'a ertelendi. Bahar döneminde yüz yüze eğitim olmayacak açıklamasını da yaptı. Ee, gençler en azından bu biraz olsun kafanızdaki şu an soru işaretlerini tamamen kaldırmıştır. Şu an artık tamamen sınava adapte olabilirsiniz. Sınavın tarihini artık öğrendiniz. Her şeyi biliyorsunuz. Ee, artık lütfen e, güzel bir plan program yapın. Ee, ama konularla ilgili de açıklama kesin yapılacaktır gençler. Hani çünkü yüz yüze eğitimden soru gelmeyeceğini bakan zaten söylemişti. Ee, galiba türevde e, sayısal öğrenciler için söylüyorum. Hani türevin e, alma kurallarından sonra soru geleceğini ben tahmin etmiyorum gençler. Yani öyle düşünebilirsiniz bunu. İntegralden, çemberin analitik gibi konulardan ben soru gelmeyeceğini artık düşünebiliyorum gençler. E, kusura da bakmayın bu arada, evdeyim. E, ben de evdeyim, sonra ev hali gençler. Hani saçım başım düzgün de bundan dolayı kusura bakmayın tekrardan. Zaten ben matematik öğretmeniyim. Bunu biliyorsunuz. Benim kanalımda bütün bu konuyla ilgili bütün soru tarzlarının hepsini bulabilirsiniz. Faydasını görebilirsiniz. Ee, yoğun istek gelirse videonun altına ne kadar yorum, ne kadar çok abone olursanız da e, yani ilgiyi görürsem de gençler hani problemlerle alakalı da adam akıllı gerçekten böyle sınava yakın sorular çözmek istiyorum. Çünkü konular daralırsa gençler sınavın zorluğu artacaktır. Bakın ben size bunu söyleyeyim. Konular ne kadar çok daralırsa seçmek için yani seçici olan soru tarzları artacaktır. Bununla ilgili de bir çalışma ben planlıyorum. Düzenleyeceğim gençler. Kanalımda yayınlayacağım. Artık lütfen e, dersinize adapte olun. Tamam gençler, artık her şey bitti. Bakın sınavınız da ertelendi. Bunu böyle düşünebilirsiniz. Hakkınızda hayırlısı neyse o olsun. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.